Ping yorgunluğu diye bir şey duydun mu daha önce? İnsan kaynakları uzmanı Hannah Yardley'e göre her zaman çevrim içi olma kaygısı. Yani sürekli biri bir şey mi yazdı, bir şey mi kaçırdım, cevap mı vermem lazım baskısı. Tanıdık geldi değil mi? Aslında farkında olmadan bayağı stres yaratıyor. Sadece ulaşılabilir olma hissi değil, bir de durmadan çalışman gerekiyormuş gibi bir his yaratıyor. Hiç düşündün mü? Gün içinde kaç kez telefonla ya da bilgisayarına bildirim geliyor? Belki şu anda bile bir bildirim sesi dikkatini dağıttı. Ve her biri fark etmesek bile zihnimizde minik bir parça koparıyor. Teknoloji hayatımızı kolaylaştırdı. Evet, ama bir yandan da bizi sürekli acilmiş gibi hissettiren pinglerle doldurdu. E-posta, mesaj, takvim, hatırlatmalar. Artık bunun bir adı var. Ping yorgunluğu. Ve bu küçük sesler aslında o kadar da küçük değil. Çünkü beynimiz her seferinde odaktan çıkıyor ve geri toparlanması ortalama yirmi üç dakika sürüyor. Günün sonunda ne oluyor? Zihinsel dağınıklık, tükenmişlik, verimsizlik. Peki ne yapabiliriz? Telefonun rahatsız etme zamanlarını belirle. Her mesaj acil değil, öncelik ver. Mola vermekten korkma. Herkesin dikkati farklı. Sınırlarına saygı duy ve sadece gerçekten ihtiyacın olan uygulamaların bildirimlerini aç. Senin ping yorgunluğu hakkında düşüncelerin ne? Yorumlarda buluşalım. Daha fazlası için Youthall'u takip etmeyi unutma.